Esselamu Aleyküm kıymetli dostlar. Bütün esenlikler ve güzellikler üzerinize olsun. KISASUN NEBİYYİN derslerimize devam ediyoruz. yirminci bölümdeyiz. İbn-i Nuhin, Nuh'un oğlu. Ve kâne li Nuhin, Nuh'un vardı. Buradaki harfi cer ne işe yarıyor? Var manasına geliyor. Ne demiştik? Harfi cerler başa geldiklerinde var manası verirler. Aynı zamanda tabi buradaki li ne işe yarıyor? Aidiyet bildiriyor. Yani Nuh'a aitti. Nuh'un vardı. Neyi vardı? İbnün. Bir evladı vardı. Daha önce söylemiştik. Eğer başında hemze varsa, tabi burada kullanımdan dolayı bu şekilde geliyor da, çünkü öncesinde isim yok yani. Mesela Muhammed bin Abdullah demiyor değil mi? Ondan öncesinde bir isim yok. Nuh'un oğlu filanca demesi lazım. Şimdi orada isim e, olsaydı ve hemze olsaydı o zaman bu dede torun ilişkisi için geçerliydi. Veya e, anne evlat için geçerli oluyor. Mesela İsa ibn Meryem dediğimizde, Meryem'in oğlu İsa dediğimizde Elif'i getiriyoruz. O vasıl hemzesini getiriyoruz. Veya dede torun ilişkisi olduysa, dede torun e, bağını ifade edeceksek yine orada vasıl hemzesini getiriyoruz. Ancak baba oğul ise o zaman orada vasıl hemzesini getirmiyoruz. Daha önce böyle bir ayrıntıdan bahsetmiştik. Tekrar etmiş olalım. Li Nuhin, Nuh Aleyhisselam için vardı. Ne vardı? İbnün, bir oğul vardı. Bak nekra geliyor. Yani tam belli değil kim olduğu, ismini bilmiyoruz, cismini bilmiyoruz. Kafir olduğu için çok bunlar dile getirilmez. Mesela Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam döneminde de işte bir kadın var ve zina etmiş, recim edilmeyi istiyor. Mesela Gamidiyeli bir kadın diye biliyoruz. Halbuki adını, sadını, adını, soyadını, gerçi o zaman soyad yok. Adını, sanını, yani yedi sülalesini biliyorlardır onun. Ama söylemiyorlar. İşte daha önce de anlatmıştık belki. Uhud Dağı'nda o emri dinlemeyip dağdan inen okçuların mesela isimlerini bilmiyoruz. Neden? Söylenmiyor. İşte yani böyle onlar hatalarıyla, kusurlarıyla Allah katında amellerini yaptılar ve gittiler. Bunlar çok dile dolanmıyor. Hani ölülerinizi kötü bir şekilde anmayın ifadesinden dolayı. Şimdi burada da kafir, bilmiyoruz mesela ismini, cismini, ne olduğunu. Ama tabii o firavunlar artık onlar zalimlikte zirve yaptıkları için onlar artık bir temsil zaten yani. Firavun diye bir temsil var. Ebu Leheb bir temsil artık. Hani Ebu Cehiller ölmedi, kıtalar aşıyor diyor ya, onun dediği gibi yani Ebu Leheb ölmedi, Ebu Cehiller kıtalar aşıyor. Onlar ayrı bir konumda tabii. Bunlar da biraz kendi nefislerine zulmedenler bakarsan. Yani mesela babasına da tabii bir sürü sıkıntı çıkartıyor. Ama sonuç itibariyle o Firavun gibi de değil yani. Li Nuhin, Nuh'un vardı, neyi vardı? İbnün, bir evladı vardı. Kâne ma'al kâfirine, kafirlerle birlikteydi. Bak kafirlerle işbirliği yapıyordu. Şimdi tabii biz böyle dinleyince biraz belki acayip geliyor da aslında bu adamlar sonuç itibariyle o kavimde hepsi akraba. Yani kafirler dediği dayısı, amcası, işte halası, teyzesi onlar yani. Mesela Nuh Aleyhisselam'ın karısı, Nuh Aleyhisselam ihanet etti, gitti kafirlerle işbirliği yaptı diyoruz. Aslında Nuh Aleyhisselam'ın karısı da büyük ihtimalle işte orada kim var? Dayısı var, halası var, kendi annesi babası var belki o kafirlerin içerisinde. Çünkü bunlar kavim. Kavimler genel itibariyle akrabalardan ibarettir. Hepsi birbirleri yakınlardır. Düşünün Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın E, Mekke'de hepsi akraba. Yani üst şeyde, amcada, dayıda, dedede birleşiyor soylar. O yüzden hepsi mesela İbn Ammi der. Yani amcamın oğlu der hepsi birbirine. Niye? Yeğenim diyor yani. Neden? Çünkü hepsi amcada, dedede bir şekilde birleşiyorlar zaten. Dolayısıyla çok yakınlar birbirlerine. Yakın akraba, uzak akraba ama akrabalar sonuç itibariyle. Bize böyle çok acayip geliyor. Ya gitmiş kafirlerle işbirliği yapmış filan. Hepsi akrabası aslında. Acayip değil. Şey açısından. Hani kadın gidip de yabancılarla değil de aslında kendi akrabalarıyla işbirliği yapıyor veya çocuğu gidiyor kendi akrabalarıyla işbirliği yapıyor ama sonuç itibariyle kafir. Akraban da olsa, kardeşin de olsa, evladın da olsa artık hakikati bile isteye, gördüğü halde inkar etmiş. Burada yapılacak bir şey yok. Şimdi bunda nekradan sonra sıfat olarak kullanabiliriz. Ne deriz? Kafirlerden olan bir oğlu vardı Nuh Aleyhisselam'ın. Ve ra'e Nuhun, Nuh Aleyhisselam gördü, bak fiil fail. Neyi gördü? İbnehu, onun oğlu, fit tufani, tufanın içerisinde. Oğlunu tufanın, o sel felaketini, hani gökten yağmurlar yağdırmıştı, eleğe dönmüştü. İşte yerden menbaalar sularını fışkırtmıştı, yer suları kaynamıştı. Yerden gökten her taraftan sular felaket olmuştu. Belki bu Akdeniz Havzası'nda veya bütün dünyadan büyük ihtimalle Akdeniz Havzası'nda o zamanki mevcut dünyayı, insanların en çok yaşadığı yeri helak ediyor. Çünkü Akdeniz Havzası'nın etrafında yaşayan bütün e, kıtalarda, bütün toprak parçalarındaki e, medeniyetlerde, insan topluluklarına Nuh tufanına dair belgeler var. Yani Gılgamış Destanı'nda dahil geçiyor. Orada Utnapiştim diye geçiyor. Nuh Aleyhisselam bu tufanda evladını gördü. Şimdi ne oldu? Ra'e fiil oldu. Nuh'un fail oldu. İbnehu mef'ul oldu değil mi? Fit tufani. Tufanda gördü. Fekale, bunun üzerine bak. Fekale, bunun üzerine dedi ki ya buneyye, oğulcuğum değil mi? Ne kadar güzel bir ifade. Evladım, canımın içi, ciğerparem. Gene de kafir de olsa ne yapacaksın? Atsan atılmaz, satsan satılmaz. Evlat evlattır. Gene de insanın kendisinden bir parça olduğu için üzülüyor. Tabi bu ya büneyye, bak nida münada var burada. Ya yazılış bu şekilde yazılsa da aslında bu ya ayrıdır değil mi? Büneyye ayrıdır. Kur'an'da böyle yazılış e, farklılıkları olabilir. O dönemin yazım e, teknikleriyle alakalı bir durum. Ya büneyye, oğulcuğum, evladım. Bu nefs mütekellim yası. Hani benim iyelik eki diyoruz ya. Ey evladım, irkep bin, rakibe binmek. İrkep bin me'ane, bizimle birlikte, yani gemiye bin demek istiyor. Bu ayet-i kerime burada ne var? İdgam mütecaniseyn var, hatırlayalım. İrkem me'ane şeklinde okuruz biz burayı. İrkem me'ane. Bu Kur'an'la Kur'an okuyuşuyla alakalı.
İrkeb ma'ane. Mesela bak normal Arapçada bunu böyle okumazsın. İrkeb ma'ane dersin. Ama Kur'an'da böyle bir durum var. İrkeb ma'ane. Bizimle birlikte bin. Yani gel. Ve la tekun, olma, ma'al kafirine. Kafirlerle birlikte olma. Kafir ne demiştik? Örten, hakikati örten. Ama bile isteye. Dolayısıyla herkes kafir olmaz. Önce hakikati görmesi lazım inkar etmesi için. Benim kime kafir diye bir yazım vardı. Orada bunu anlatıyordum. Yani Ebu Cehil kafir olur. Ebu Leheb kafir olur. Neden? Hakikati görüyor adam. Veya bu mesela bu çocuk kafir olur. İşte onlar neden? Hakikati görüyor, mucizeleri görüyor, her şeyi görüyor. Ona rağmen iman etmiyor. Çünkü kafir olabilmeniz için bir şeyi inkar etmeniz lazım, hakikati. Mesela bugün dünya nüfusunda birçok insan, adamın haberi yok ki. Yani İslam nedir, Kur'an nedir, peygamber nedir? Ben böyle insanlara karşılaştım. Yani my prophet, hani nasıl diyorlarsa artık Muhammed diyorum. Yarım yamalak İngilizcemle. Adam diyor o ne yani? Bilmiyor ki, haberi yok. Öyle bir şeyden haberi yok. Hiç, hiç duymamış yani. Şimdi peygamberi hiç duymamış. Nasıl kafir olacak bu? Bunlara biz ümmeti davet ve ümmeti icabet diyoruz. Mesela biz ümmeti icabetiz inşallah. İcabet ettik çünkü. Bunlar ümmeti davet. Yani bunlar daha davet edilmemiş. Ha, davet edersin, hakikati görür. Gördüğü halde bile isteye inkar eder. Netanyahu gibi, işte oradaki Siyonistler gibi. Oradaki hakikati, oradaki güzellikleri görmelerine rağmen inkar ederler. O zaman ne olur? Kafir o işte bak. Hakikati gördüğü halde inkar ediyor. Ne demiş? Gale se'avi. Çocuk söylüyor bunu. Oğlu. Sığınacağım. İlâ cebelin. Bir dağa sığınacağım. Bu S tabi gelecek ifade ediyor. S sevfe. S yakın gelecek. Sevfe uzak gelecek. Yani daha ileri seviye anlatmak için kullanılır. Bu ev kelimesiyle ya bu sığınmak mesela ev kelimesiyle bir bağlantısı var mı bilmiyorum. Türkçe'de kullandığımız. Çünkü burada sığınıyorum, sığınacağım demek. Evde de biz de eve sığınıyoruz. Tabi eski Türkçe o kelime ama sanki burayla da bir bağlantısı var gibi duruyor. Se'evi sığınacağım ile cebelin dağ. Bir dağa sığınacağım. Dağ nekra. Nasıl, ne olacakmış? Nasıl bir dağmış bu? Ya'simuni. Beni koruyan bir dağ. Minel ma'i. Sudan. Beni sudan koruyacak, koruyan bir dağa sığınacağım. Derler ki işte Nuh'un oğlu mesela yüzme biliyordu. Yüzme bilme yeteneğine güvendi. İşte bilgi her zaman kurtarmayabilir. Bazen bilmemek kurtarabilir. Bazen e, cehalet, böyle bir şey vardı, şiir var diyordu ki bir tane şair, gönül sarayımın içine girdim. Orada bir dilberi rana, İşte hazineyi müstesna filan, hani çok güzel bir kadın gördüm diyor. Ona dedim ki nasıl içeri girdin? Halbuki ben kapıya içeri girilmez yazmıştım diyor. Yani buraya girilmez yazdım. Nasıl oldu da o kapıdan içeri girebildin diyor. Kadın da diyor ki ben okuma yazma bilmem. Yani bazen cehalet kalbe girme vesilesi olabilir. Yani böyle bunun gibi mesela. Tabi buradan bir sürü e, metafor tabi bunlar farklı farklı manalar çıkartılabilir. İşte bilmek güzel bir şey de uygulamak lazım. Yoksa uygulamadığın bilgi sırta yüktür. Kitap yüklü merkep olursun. Allah muhafaza buyursun. Cuma suresinde olması lazım Kur'an-ı Kerim bunu anlatıyor. Kitap yüklü eşekler diyor. Meselüllezine humilit tevrate sümme lem yahmiluha kemesel himar. Yahmil esfara. Hani Yahudilerden bahsediyor. Kitabı okuyorlar, biliyorlar her şeyi ama hiçbir şey uygulamıyorlar. Kitap yüklü merkep oluyorlar, eşek oluyorlar. Şimdi tekrar devam edelim. Gale ev dedi ki ben dağa sığınacağım. Ya'simuni. Bu ne? Ne nunu bu? Nunu vikaye değil mi? Koruma nunu diyoruz. Biz buna Türkçe'de kaynaştırma harfi de diyoruz yani. Değil mi? Orada mesela pek bir görevi yok ama ne oluyor? Kelimenin yutulmasına engel oluyor. Şimdi ya'simu diyemiyorsun. Ya'simi filan demeniz lazım. Yani bunun harekesini koruyor bu. Bu harfle bu harfin birbirine karışmamasını engelliyor. Okunuşu kolaylaştırıyor. Dolayısıyla nunu vikaye diyoruz buna. Ya'simuni. Mesela asime ya'simu. Ne bu? Korumak demek. Masum buradan gelir. Korunmuş kişi demek. Asım değil mi? Koruyan. İsmi fail kalıbında bu şekilde geliyor. Masum da korunmuş değil mi? O da e, günahlardan korunmuş manasında. O açıdan bir tek Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam tabi masumdur. Başkası masum olamaz. İlâ cebelin ya'simuni minel mâ. Beni sudan koruyacak bir dağa sığınacağım. Gale dedi ki Nuh Aleyhisselam diyor tabii ki. La asime. Nasb oldu. Neden? Lam çünkü cinsini nefyeden lam. La asime. Koruyacak kimse yok. Bak asım yok. Koruyacak kimse yok. La asimel yevme. Bugün. Bugün koruyacak hiç kimse yok. Neden e, Akif sürekli Asım'ın nesli diyor? Asım koruyan, yani ümmeti, Kur'an'ı, hadisleri, dinimizi korumasını istiyor yani neslin. O yüzden Asım diyor. Asım'ın nesli. Asım'ın nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek. Çiğnetmedi. Dinini çiğnetmeyecek. Öyle gibi bir şeydi. Gâle lâ asimel yevme. Bugün korum, koruyacak hiç kimse, hiçbir şey. Yani koruma adına hiçbir şey yok bak. Cinsini nefi ediyor. Koruma adına yer, kişi, herhangi bir şey yok. Hiçbir şey yok.
En ufağı bile yok. La asmel yevme min emri. Neyden koruyacak yok? Min emrillah. Allah'ın emrinden bugün koruyacak hiçbir şey yok. Ancak ne var? İlla, gene la illa geldi. Şu var. Men, o kişi ki rahime. Allah ona merhamet etti. Yani Allah'ın merhamet ettiği dışında Allah'ın azabından koruyacak hiçbir şey yok bugün. Neden? Çünkü her şey Allah'ın elinde. Bu rahimeyi daha önce söylemiştik. Varlığa getirmek, yaratmak demiştik. Yani Allah'ın var olmasını dilediği, varlıkta kalmasını dilediği. Burada merhamet derken aa acıyorum ya, üzülüyorum filan o manada değil yine. Allah'ın varlıkta yaşamaya devam etmesini istediği dışında herkes bugün helak olacak. Hiçbir şekilde koruması olmayacak. Hale engellemek demek. Burada da araya girmek manasına gelecek. Ve hale beynehuma, o ikisinin arasına girdi, engel oldu. Ne o? El mevcu, dalga. Dalga geldi, ikisinin arasına girdi. Yani babayla oğlunun arasına girdi. Fekâne minel muğrakîn. Bunun üzerine ne oldu? Oğlu muğrakîn, gark, garaka, kar, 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 karkara buradan geliyor. Bak karkara, karkara diyoruz ya. Boğuldu demek yani. Boğuldu. Suda böyle geliyor ya, orada boğuluyor. Muğrak, dikkat ederseniz bakın meçhul değil mi? Boğulmuş, boğulan. Ve hazine Nuhun, Nuh Aleyhisselam, şurayı tam verelim manasını. Aralarına dalga girdi ve Nuh Aleyhisselam'ın evladı boğulanlardan oldu. Ve hazine, hazine bakın Türkçe yine mahzun, hüzünlü. Ve hazine Nuhun, Nuh Aleyhisselam üzüldü, hüzünlendi. Alebnihi, evladına. Bak ne kadar kafir olsa da işte evlat olduğu için dedik ya, atsan atılmıyor, satsan satılmıyor. Mecburen tahammül gösteriliyor. Çok zordur ya gerçekten. Anne baba olmak çok zor. Analarımızın, babalarımızın ellerinden, ayaklarından öpüyoruz. Yani anneliğin, babalığın hakkını vermek gerçekten çok zor. Ve hazine Nuhun, Nuh Aleyhisselam hüzünlendi. Alebnihi, evlatlarına, yani evladına, pardon. Akşam olduğundan gözler gidiyor. Nuh Aleyhisselam evladına üzüldü. Evladı hakkında üzüldü. Yani akıbetinden, o anki halinden. Düşün orada gözleri önünde kaybediyor. Bir de bunun ahirette durumu var. Felaket. Ve keyfe, nasıl la yahzenu, hüzünlenmesin. Ve hubnuhu. Tabi bak huvebnuhu diye okuyoruz. Neden? Çünkü bu vasıl hemzesi. Yani böyle de okuyabiliriz. Ve huve ibnuhu durursak tabi. Tabi müpteda haber olduğunu belli etmek için böyle yapsak daha iyi. Ve huve ibnuhu. Onun oğlu olduğu halde bu vavu haliye hal yapacağız bunu. Nasıl hüzünlenmesin? Evladı yani. Ve erade istedi. Erade, irade etti. En yencuva, kurtarmayı istedi. Pardon, kurtulmasını istedi. Naca yencu kurtulma. En c desek o zaman kurtarmayı olurdu. En yencuvebnuhu, oğlunun kurtulmasını istedi. Nece, necat bulmasını, kurtulmasını istedi.
Neyden? Minen nari, ateşten. Şimdi ateş normalde değil mi? Ateş manasına gelir. Ama elif lamlı geliyor ya, işte o cehennem oluyor yani. Belirli bir ateş. Cehennem ateşinden evladının kurtulmasını istedi. En ne yapardı? Nasb ederdi. Neden? Çünkü müevvel mastar oluyor burası değil mi? En yencüve. Kurtulmak. Bak kurtulmasını istedi. Bu şekilde bağlayabiliyorsunuz fiile. Fiil mef'ul oluyor tabi. Oğlunun kurtulmasını istedi. Ne zaman? Yevmel kıyameti, kıyamet günü. Cehennem azabından kurtulmasını istedi. İz, o gün deriz, o vakit deriz. Değil mi? O zaman. Ama burada çünkü de diyebiliriz. Yani fark etmez. İz lem yencu minel ma'i emsi. Dün sudan kurtulmadı. Yani çünkü dün sudan kurtulmamıştı. Hani o, hani o mesela bak hani o böyle de tercüme edebiliriz. Hani o dün sudan kurtulmadı ya, kıyamet günü cehennem ateşinden bari kurtulsun. Şimdi burada lem yencu dikkat ederseniz normalde lem ne yapar? Cezmeder. Cezmeden edattır lem. E, neca yencu. Burada nasıl ötürü oluyor? Nereden anlayacağız bunun cezim alametini? Normalde bunun neca yencu dediğinizde vav olması lazım burada. İllet harfi. İşte o illet harfi düşüyor. Bunun cezim alameti neymiş lemin burada? İllet harfini düşürmesiymiş. O illet harfi düştüğü için burada lem yencu şeklinde kalabiliyor. Dün sudan kurtardı yani. Kurtulamadı yani. Ya da şöyle, çünkü dün sudan kurtulamamıştı. Bugün bari kıyamet günü cehennem ateşinden oğlu kurtulsun. Bunu istedi. Daha net bir Türkçeyle söyleyelim. Tamam. Nuh Aleyhisselam oğlunun kıyamet günü cehennem ateşinden kurtulmasını istedi. Çünkü dün sudan kurtulamamıştı. Yani neden? Çünkü dün derken tabii kastettiği şey geçmiş zaman kastediyor yani. Yoksa dün, dün manasında değil. Bugün, dün, yarın manasında değil. Geçmiş zaman, geçmişte. Yani biz deriz dün şöyleydi, bugün böyle oldu. İnnen nara, gerçekten ateş, inne ne yapardı? Karşıdaki bütün şüphesini giderirdi. Aynı zamanda bak nasb ediyor. Eşettü, bak ötüre yaptı. Niye? İnnenin haberi çünkü. Bu da ismi taftil. Eşettü. Eşettü minel ma'i, sudan daha şiddetlidir. İşte yani kime göre neye göre o değişebilir. Ama e, suyun da kendine göre bir şeyi var. Ama tabii cehennem ateşi, ateş yakmak daha çok azap verir, doğru. İnnen nara, gerçekten ateş, eşeddü minel ma'i, sudan daha şiddetlidir. Ve inne azabel ahireti, ahiret azabı da yine inne azabe bak. Nasb bu da izafet olduğu için azabel ahiret oldu. Eşakku, daha meşakkatlidir, daha zordur, daha çetindir. Meşakkat Türkçe'de bak kullanıyoruz.
Eme bu istifham, e, me de olumsuz. Vaadehullahu, Allah ona vaat etmedi mi? Tamam mı? Bu eleyse gibi yani. Eleyse. Eleysallahu bi ahkemil hakim deriz yani Allah hakimlerin hakimi değil mi? Gibi. Allah ona vaat etmedi mi? Vaade fiil. Hu mef'ul öne geçmiş. Allahu fail. Vaadehullahu, Allah ona vaat etmedi mi? Nuh Aleyhisselam'a. Neyi vaat etti? Ennehu, o Allah azimüşşan, yunci, kurtaracak ehlehu, onun ailesini. Nuh'un yani. Yüce Allah Nuh'a onun ailesini kurtarmayı vaat etmedi mi? Bak bu ence yunci, tamam mı? Nece yencu ayrı, ence yunci ayrı. O if, bu ifal babında ne oldu? O kurtulmaktı. Bu kurtarmak oldu. Bela. Tabii ki öyle. Şimdi burada bir ilginçlik var. Eme şeklinde, eleyse şeklinde gelirse soru bela ile cevaplıyoruz. Yani hem olumsuz hem istifham. Ama burada e ile sorulacak bu. Bu şekilde gelirse, hemze ile sorulursa o zaman bela diyoruz. Bunun da şöyle bir mantığı var. Hani Allah ona ehlini kurtarmayı vaat etmedi mi diye sorduğunuz, siz burada naam derseniz o zaman evet vaat etmedi oluyor. Hani olumsuz ya, vaat etmedi mi? Evet vaat etmedi. Hayır vaat etti aslında. Bela, tabii ki öyle. Tabii ki vaat etti. Babında cevap vermek için bu şekilde kullanıyoruz. İnne va'dal, bu da Arapçada böyle bir ayrım var yani. Eğer e istifham şeklinde gelirse hemzeyle, bir de olumsuz gelirse o zaman cevap bela oluyor. Mesela Eleysallahu bi ahkemil hakimin. Allah hakimler hakim değil, değil mi? Bela ve ene ala zalike mineşşahidin. Evet ben de buna şahidim dersiniz. İnne va'dallahi hakkun. Gerçekten Allah'ın vaadi haktır. İnnenin ismi olduğu için nasb, haberi olduğu için ref. Bu da izafet olduğu için esre. İnne va'dallahi. Allah'ın vaadi haktır. Fe erade, bunun üzerine istedi. Yani kendisini mantıklı bir zemine oturtmaya çalışıyor değil mi yani? Tüm bunlardan dolayı o zaman ben de artık Allah'tan bir şey isteyebilirim. Fe erade, bunun üzerine istedi. Ne istedi? En yeşfa'a. Şefaat etme istedi. Şefa yani şufa hakkı deriz mesela. Yani ikilik, bu yanındaki daire içinde kullanılıyor bu kelime. Yanında olmak, aracı olmak manalarına geliyor bu. İkilik e, ve şef'i vel vetri değil mi? Öyle de Fecr suresine geçiyor. Orada ikilik manasına geliyor. Hani ne oluyor? Onun yanında oluyor ve onu kurtarmaya çalışıyor. Şefaat böyle yani. Aracı olmak. Yani ikisi arasında aracı olmak. Şimdi Allah azap edecek. O oğlu da o azaba duçar olacak. İşte o da araya girmeye çalışıyor. Aracı olmaya çalışıyor. Tabi Men zellezî yeşfe'u indehu illa biizni. Ancak Allah'ın izin verdiği bunu yapabilir. Allah izin vermesi yapmaz. Onu da kulunu, kulunu zaten şereflendirmek için yapıyor. Yoksa Allah affedecekse affeder, affetmezse affetmez. Ki nitekim burada affetmeyecek mesela evladını. En yeşfe'a evladına bile şey olmayacak. Şefaat etmeyi istediği libnihi evladı için, evladına indallah Allah katında evladı için şefaat etmeyi istedi. Kim o? Nuh Aleyhisselam. Bir sonraki bölümde bu işin olup olmadığını göreceğiz. Zaten olmayacak da. Olmaz yani. Allah katında öyle bir torpil yok. E, evladısın sen, işte amcasısın, halasın. Ya ne kadar güzel bir dinimiz var. Bizzat peygamberleri kendi hayatları üzerinden öğretiyor bize bütün hakikatleri. Torpil yok. Hepimiz aynıyız. Üst seviye yok. Godoman takımı yok. Hoca takımı bile yok bizde. Ruhban sınıfı yok. Herkes bu dinin üyesi. Herkes bu dinin müntesibi. Üyelik falan da yok yani. Öyle bir şey yok. Hepimiz Müslümanız. Değil mi? Bizim namazda hangimiz daha bilgiliyse, hangimiz daha takvalıysa o imamla geçiyor. Konumu, makamı, işte hangi soydan soptan geldiği, zenginliği hiçbir önem taşımıyor. Her şey aynı. İşte hepimiz Allah katında aynıyız. Elhamdülillah. Allah'a emanet olun, selametle kalın. İlimden başka derdiniz, bilgiden başka kerametiniz olmasın.